Nazım Piraye'ye şöyle yazmış.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun.
Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf.
Beni gülüm aman aman aman, in aşağı tut beni. İn.
Asgari ücret ne? bin beş yüz lira olacak.
bin dört yüz liraya çıkaracağım.
Beş bine gider bu kelepir mal. Yok mu arttıran?
bir, iki, üç.
Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de...
Oğlum mal mısın sen ya?
Evet.
Nerenin malısın lan sen?
En büyük hayalim başbakan olmak, başbakan olmak.
E şimdi bu ifadeye ne denir? Sen avucunu yalarsın, avucunu.
Çünkü bakın bakın şimdi Aslı Hanım.
Yani. Nazlı.
Bir dakika.
Suriye'ye de, Irak'a da, her tarafa barışı getireceğim.
Öyle mi? Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sayı büyük olursa olsun bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Derhal burayı terk et kardeşim.
O sizin olmayan beyninizi. O da bahsetmeyin.
Sandığa gideceksin, gideceksin.
Olmazı engelleyeceksin, tamam mı?
Oyunu vereceksin. Benim adım Recep Tayyip Erdoğan değil. Kemal Kılıçdaroğlu.
Allah Allah Allah.
En büyük hayalim başbakan olmak.
Demokrasi öyle bir şeydir ki tadından yenmez. <laughs> Anladınız değil mi?
Esmer bomba, sokaklarda tek başına dolaşıp beni ona sorma. Ha ha ona sorma.
Ezan okunuyor, ezandan sonra devam edelim.
Vah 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 memleketime diyorum.
Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz.
Yeşillere, allara, yapraklara, dallara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara.
Bakın kız arkadaşım arabada. Beni burada döveceksiniz de ne olacak? Yazık günah lan lan bana acımayın. Ben adam değil.
Mazotu bir buçuk lira yapacağım.
Mazot bir lira olacak.
Bir buçuk lira.
Bir lira.
Bir buçuk.
Bir.
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Bir dakika. Derhal burayı terk et kardeşim.
C H P'liler belediyecilikte başarılı mı arkadaşlar?
Sayın Genel Başkanı Kemal Alemdaroğlu.
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, çok özür dilerim.
Başaramadım, başaramadım ey. Sensiz yaş...
Atasözüdür. Oylarınız damlıya damlıya, dağdan kestim kereste.
Bakın şimdi Aslı Hanım.
Nazlı.
Hük a- affedersiniz Nazlı.
Belanı versin senin tipini sik.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Bir dakika, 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 bir dakika. Güzel. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bu gene üfledi mi lan?
Öyleyse dövüşelim. Arka sıradaki bücür hemen buraya gel. Hayır hayır seni kastetmemiş.
Wait. Who are you?
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Oo.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız.
Sen de kimsin lan?
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Ne istiyorsun bakayım?
Başbakan yalan söylüyor.
Kafayı kodumu oturturum seni.
Yolsuzluk da anarsan ana, a...
Allah'tan korkarız her şeyden önce.
Hayda! O sizin olmayan beyninizi. O da bahsetmeyin.
İstemiyorum.
Ah canım. Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum.
Çünkü biz çarpmayız çılma... Ne denir? Çarpmayız çıl... Çılma...
Atasözüdür. Oylarınız damlıya damlıya, dağdan kestim kereste.
Yapalım efendim? Oy verelim mi vermeyelim mi? Sandığa gidelim mi gitmeyelim mi? O zaman hiç şikayet etmeyeceğim.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Benim adım Recep Tayyip Erdoğan değil. Biz kul hakkı yemeyiz. Biz haram yemeyiz. Çarpmayız, çılmayız. Ne denir? Çarpmayız, çıl...
Kemal, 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 Kemal. Kemal canını seveyim Kemal.
Bu nasıl bir kafadır ya?
Affedersin Nalan, sarhoştum sen zannettim.
İnanıyorum sana.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Sayın Maliye Bakanı unutmasın. Ben eski bir hesap uzmanıyım.
Emredersin.
Tebrikler Ceyda.
Rica ederim.
beş yüz puan.
Pardon, teşekkür ederim.
İleri derecede geri zekalı. Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Günlerden pazarım, karpuz yer azarım, sonra çok güzel yazarım.
İleri derecede geri zekalı olmak.